Evet arkadaşlar, biz bu Bediye Hanım'la bin dokuz yüz elli birden beri evliyik. elli dokuz senedir. Sizlere tavsiyem şöyle olsun, herkese. Biz bununla daha bugüne kadar bir gün küs kalmadık. Bir dedikodu etmedik, birbirimize dayılı demedik. Çok tatlı, hoş günlerimiz geçti. Ve şimdi biz buna birbirimize bu anda birbirimize hakkımızı helal ediyor. Ve bizden olan çocuklarımıza, oğlanlarımıza, kızlarımıza, torunlarımıza hepsine hakkımızı helal ediyor. Bunun gibi en güzel, tatlı, mutlu günler sizlerin olsun, geleceklerin olsun gençler.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler.
Bizi film alana teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hani gelecek senelerin en iyi günleri sizin olsun. Hadi.
İnşallah Yaşar emmi. Allah razı olsun.
Ölüm var, zulüm var. Bizi de hatıra olarak televizyonda bakın. Hadi iyi günler efendim.
Oldu. Hadi iyi günler, iyi günler.